Bugün on dokuz Kasım Erkekler Günü'ydü. Fark ettim ki Kadınlar Günü kadar abartılmıyor. Hatta kutlamayanlar bile var. Elbette kimse Erkekler Günü'nü kutlasın diye kafalarına silah dayamıyoruz. Ama bu kutlamayıp Erkekler Günü'nü bir çöp günü gibi gören kişiler Kadınlar Günü kutlanmadığını deliriyor. Yani linç yemek istemiyorum. Hayır. Hayır! <laughs> Kusura bakmayın ama şu hayatta bir feministler bir de toksik K-pop fanlarından linç yemeye asla dayanamam. Ee, neyse ama şu anki konu onlar değil. Tabii ki Kadınlar Günü'nün Erkekler Günü'nden daha fazla abartılmasının bir sebebi olabilir. Yani asıl olay Kadınlar Günü'nün arkasında yatan hikaye olabilir. Ancak bu tabii ki demek değildir ki Erkekler Günü kutlanmasın, sadece Kadınlar Günü kutlansın. Erkekler Günü'nün hiçbir önemi yok. Farkındayım, Kadınlar Günü'ne verilen değer kadar Erkekler Günü'ne değer verilmeyebilir ama yine de kutlanmaması bence bir tık kabalık. Yani Kadınlar Günü'nü kutlamakla benzer şeyler. Ama tabii ki de Kadınlar Günü'nde nasıl belli başlı kadınlarınki kutlanıyorsa, değer verilebilecek ve toplumda saygısı olan kadınlarınki kutlanıyorsa bu da aynı şekildedir. Dışarıda tacizci olan bir erkeğin de Erkekler Günü'nü kutlamazsın mesela. Çünkü saygınlıkla alakalıdır ve onlar Erkekler Günü'nün kutlanmasını hak etmeyen kişilerdir. Bu arada burada bahsettiğim toplum içindeki saygınlık şeyi sadece belirli bir rütbe veya belirli bir tanınmışlık değil. Gururlu, şerefli, onurlu olan bütün insanların özel günleri kutlanmalıdır. Ama onlar kutlanırken hiçbir değeri olmayan, suçlu konumunda olan veya size bir zarar dokunan insanlarınkini tabii ki de kutlamayın. Yani onun saygısızlıkla hiçbir alakası yoktur. Bir de bu konuda beni üzen diğer şey, Erkekler Günü'nü kutlayan bir video gördüğümde yorumlarda erkeklerin öyle bir gün mü vardı, bugün Erkekler Günü müydü tarzı yorumlar atması. Yani kendi özel günlerini bile bilmemeleri, böyle bir toplumda yaşamak gerçekten üzücü. Burada tabii ki de o erkeklerin bir suçu yok. Burada o erkeklerin onların özel bir günü olduğunu söylemeyen ve sadece Kadınlar Günü'nü kutlatıp geçen kişilerde sıkıntı var. Mesela ben de bundan üç sene öncesine kadar Erkekler Günü diye bir günden bir haberdim. Kimse bana söylememişti. Ben kendim merak edip bakmıştım Erkekler Günü var mı diye ve olduğunu öğrenmiştim. Ve o günden, yani öğrendiğim günden sonra da çevremde olan veya tanıyıp sevdiğim ünlü erkeklerin Erkekler Günü'nü kutlamaya özen göstermiştim. Hala da yapıyorum bunu. Bu bir saygınlık göstergesidir. Yani Erkekler Günü'nü kutlamak erkekleri yüceltmek değildir. Böyle saçma bir algı da var. Hani böyle olan birkaç kişiyi gördüm ve bu düşünce tamamen yanlış. Mesela daha önceden kullandığım ama artık kullanmadığım bir TikTok hesabımda bir sene önce Erkekler Günü'nü kutladığımda bir tane kız yorum atmıştı. Erkekler Günü'nü kutluyorsunuz da neden hiç Kadınlar Günü'nü kutlamıyorsunuz diye.
Yani o kadar sinir olmuştum ki o yorumu tabii sildim sonra. Silmesem gösterirdim. Nasıl Kadınlar Günü'nü kutlamıyoruz ya? Nasıl kutlamıyorsan manyak mısın? Her yerde kutlanıyor. İşte böyle kişiler kadın erkek eşitliği adı altında kadınları yücelten kişiler ve bu hiç hoş değil. Bunlara karşı çıktığında da kadın düşmanı ilan ediliyorsun. Hayır, ne alaka? Kimse kadın düşmanı ilan edilmiyor diyenler için Porçay'ın şu video kesitini buraya koyuyorum.
Feminizmi kadınların kurtarıcısı olarak gördüklerinden kafalarında feminizme karşı gelmek kadın düşmanlığına giriyor.
Bence bütün topluma Erkekler Günü diye bir gün olduğunu aşılamalıyız. Çünkü öbür türlü bugün asla değer görmeyecek ve bu çok üzücü. Konu hakkında diyeceğim daha fazla bir şey yok. Onurlu, şerefli, saygın tüm erkeklerin Erkekler Günü kutlu olsun. Hoşça kalın.